Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Göknur. Bugün sizlerle birlikte bir maraton videosu çekiyorum. Ne okuyacağız ama onun öncesinde şu an neden balkondasınız bunu sorguluyorsunuz muhtemelen. Ben bu balkona bir şey yaptırdım. Bunun videosu gelecek. Çok ufaktan göstereceğim. Bir kitaplık var. Çok göstermiyorum çünkü videosunu çekeceğim. Kitaplığımın. Evet, şimdi daha yeni bu kitabı bitirdim. Yani ben çok beğenemedim. Şimdi okuyacağım kitabı gösteriyorum. Hayalet. Bunu okuyacağız. Ee, bunu okuyacağız. Dark Roman diye biliyorum. Dark Roman, yani şöyle tahmin ediyorum. Şeytanın Yasak Aşkı'nı okumuştum. İçinde çoklu cinsellik bulunuyor genelde bu dark romanların ve cidden psikoloji bozuyor. O sahneleri okurken böyle çok garip oluyor. Dediğim gibi Hayalet okuyacağız. Bunun dark roman olduğunu biliyorum ama çok da emin değilim. Ee, bundan ilerleyeceğiz. Şimdi hedefim, puntolar biraz küçük. Şöyle göstereyim. Şöyle bir puntoya sahip. Bir de şu an kulaklıktan konuşuyorum. Sesim nasıl çıkıyor bilmiyorum. Hedefim şu an yüz elli sayfaya gelmek. Dün on bir buçuğa kadar kitap okudum. Bugün on bir buçuğa kadar okursam yüz elliye gelebilirim. Yani o civarlara. Şu anki planım bu dediğim gibi. Bakalım nasıl işleyecek. Sayfa sayfa zaten neyin nasıl olduğunu size söylüyor olurum. Bir de bu kitapla şimdi göstermeyeceğim. Ee, ne zaman göstereceğim? iki üç haftayla kitaplığı size göstermiş olurum. Kargo videosundan sonra. Çünkü buraya eklenecek kitaplar var. Kargoyu bekleyeceğim. Ee, dizeceğim. Sonra kitaplığı çekeceğim. Onun tek tek tanıtması var. Bir de burnum <laughs> tıkalı. Ee, o yüzden nefes almakta zorlanıyorum. <laughs> Yaparsam şey yapmayın. Ee, bir de böyle maraton videolarını çekerseniz, çünkü ben ayda bir kez bir video atıyorum ve bana diyorsunuz ki çok sık aktif ol. Böyle maraton videosu isterseniz daha çok sık aktif olurum YouTube'da. Şimdi kargo videosu, bir de üstüne kitaplık videosu geleceği için bir de maraton isterseniz e, ekstra aktif olurum YouTube'da. Onu da buradan belirtmiş olayım. Bir de son olarak kitabımdan bahsedeyim. Beklentiler şu anda e, aktif olarak yazdığım kitaplarımdan bir tanesi şuraya koyuyor olurum. E, onu da okumanızı tavsiye ederim. Yeni nesile e, e, yönelik <laughs> yazıyorum, konuşamıyorum. E, aşk ve arkadaşlık hikayesi. Onu kısaca buradan duymuş olayım ve hayat kitabımıza başlayalım. Evet, şimdi bir güncelleme yapmaya geldim. E, ellinci sayfaya geldim. Birazcık fazla mola verdim. Bir saat yakın. Ee, şu ana kadar hani böyle bir sahne göremedim.
Ee, dediğim gibi bir sahne yok şu anda, ne bir cinsellik ne böyle bir çoklu ilişki sahneleri falan. Ee, hiçbir şey yok ama belki ilerleyen sayfalarda olabilir. Şu an bazı sahnelerde böyle açık söylemler vardı sadece hani cümle içinde. Onun haricinde bir şey yoktu. Zaten onda iki üç tane falandı. O da çok yoktu. Ee, ama ellinci sayfaya bu arada kolay geldim. Kolay okundu. Ee, zor okunmadı. Hani punto küçük falan diyordum da bayağı böyle aktı yani. Ee, belki iki yüze gelirim. Öyle düşünüyorum. Ama tam bilmiyorum. Ee, bu arada akıyor, kolay okunuyor. Hani böyle sayfalar geçiyorsunuz. Çok güzel. Şu anlık güzel ilerliyor. Evet, böyle. Evet, şimdi sayfa doksan ikide bıraktım. Yani böyle bir okudum, bir bıraktım, bir devam ettim, bir bıraktım. O yüzden sayfa doksan ikiye gelebildim. Ancak zaten saat on ikiye geliyor. Ee, şu ana kadar okuduğum şeyleri şuraya yazdım. Onlardan söz edeceğim. Ee, ana karakter kızımızın bir mektup arkadaşı var. Mektup geliyor sürekli ve şu kapaktan gördüğümüz maskeli bir karakterimiz var. O da ana erkek karakterimiz diye düşünüyorum şu an. Ee, kız bunu bilmiyor. Hani gizli bir hayranı falan diye düşünüyor. Ee, hala da şüpheli şu anda, tam olarak bilmiyor. Hani bu e, kime diye. Ana erkek karakterimiz de ben asıl e, yüzü yarısıyla maskeli bir şekilde ortalıkta duruyor ve kızın kız müzikle ilgileniyor ve kızın müziklerini dinlemek için gidiyor hani. E, ana erkek karakterimiz vişne ve şeker kokuyor aynı zamanda. E, ondan sonra ha bir de e, kitaba başlamadan önce yazarın bir notu vardı ve orada da <laughs> en son cümlesi mutlu sonla biter, yani mutlu son garantili yazıyordu. Hayran kaldım. Bunun ikinci kitabı çıkacak bu arada. Onun için öne aldım. Yani okumak için. Ee, şimdi sayfalardan bahsedeceğim. Sayfalarda ne oldu? altmış birinci sayfada e, bir duygu değişimine ana erkek karakterimizin azma sahnesi vardı. Onu okuduk. Ha bu arada onu okuduk. Bu arada ana ana kız ana e, karakter kızımızın bir hastalığı var ve ilaç kullanıyor. İlaç tedavisinde ve hani ana erkek karakteri hani böyle bir görünce ben delirdim mi acaba, yine oluyor. Hani ilacımı almayı unuttum mu diyor. Bu arada arkadan sesler gelebilir, lütfen kusura bakmayın. Ee, sayfa yetmiş bir ve yetmiş sekiz arasında da e, ana karakter kızımızın orgazm sahnesini okuyoruz.
Ana erkek karakterle ama sarnı görüyor gibi bir şey. Sayfa seksen dörtte de e, yan karakter oluyor sanırım. Tam emin değilim ama yan karakterlerimizin de de e, tecavüze uğramış. O onu anlatıyor. Sayfa seksen dört. Onu okuduk. Ee, bu şekildeydi. Ha, bir de kitapta şey var. Fransızca terimler bulunuyor. Ona biraz fazla Fransızca terimler. Ama zaten aşağıda Türkçesi yazdığı için bir problem olmuyor. Tabii biraz zaman kaybı. Ama dışında bir problem yok. Şu anda bu şekilde yine sayfa sayfa e, şeyler söylerim size. O yüzden ben şimdi yatıyorum. Sayfa doksan ikide bırakıyorum. Yarın bitirebilir miyim? Tam emin değilim. Bakacağız. Şimdilik iyi geceler. Evet. Günaydınlar. Yeni bir gündeyiz. Sayfa yüz kırk beşe geldim. yüz kırk beşe kadar ne oldu anlatacağım. Çok garip olaylar vardı. Şimdi ilk öncelikle kızımız kriz geçiriyordu ya hani. E, bu kriz anların var. Bir de biraz kız intihara meyilli bir havaya sahip. Bu da hani okurken tetikleyebilir. Sonra ne oldu? En son dün doksan ikide bırakmıştım. doksan dokuzuncu sayfada e, ana erkek karakterimiz neden maske taktığını anlattı. Onu öğrendik. Yani neden maskeli olduğunu öğrendik. Sonra bir de mesela karakter arasında şey var. İşte e, o benim ama sevemem. İşte onsuz yaşayamam ama işte birlikte de olamayız. Sürekli böyle gidip geliyorlar, anladınız mı? Çok gıcık oldum olaya, bu tavra. Hani o benim ama işte e, onsuz da yapabilirim. İşte böyle davranabilirim ama işte onsuz olmaz tavrındalar sürekli. Yani olacaksanız olun. Yani delirdim. Ondan sonra yüz yirmi birinci sayfada e, iki karakterimiz karşılaştılar. Sadece bir saniyeliğine. Ama kız bu bunu halüsinasyon gördüğünü falan sandı. Hani gerçekten o mu falan. Bir de bu arada kitapta şey, hayalet ve e, mektup arkadaşını ayrı kişi olarak sanıyor ama aslında aynı kişi. Hayaletle mektup arkadaşı aynı. Yani e, mektup arkadaşı o ana karakterimiz, yani bir seri katil. E, seri katil ve hani ayrı kişi sanıyor ama aynı kişiler. Sonra e, sayfa yüz otuz birde de her şey çok mistik bir olay oldu. Şimdi bu ana erkek karakterimiz karanlıkta görebiliyor. Yani her zaman olan bir olay. Ve hani kız diyor ki karanlıkta nasıl görebiliyorsun? Hani diyor beni nasıl görebiliyorsun karanlıkta? Hani görebiliyor aslında ama kız diyor ki beni karanlıkta nasıl görebiliyorsun?
Yani neyse öyle bir olay oldu. Çok anlatamam ama anlayan anladı artık. Böyleydi. yüz kırk beşte bırakıyorum. Şimdi kahvaltı molası vereceğim. Bayağı akıyor kitap. Şu an çok sevdim. Bakalım ilerleyen sayfalarda ne olacak. Evet, şimdi en son sizi sabah sayfa yüz kırk beşte bırakmışım. Ben şu an iki yüz otuz dörde geldim. Bugün üç yüz otuza ya da üç yüz elliye gelmek istiyorum. Planım o yönde. Bakalım gelebilecek miyim? Şimdi yine sayfalar arasında olan şeyleri söyleyeceğim. Bu arada mesela ben bu kitabı artı on sekiz sanmıyordum. Çünkü kitabın arkasındaki yetişkinler içindir yazısı aşırı minik. Yani ben bunu mesela başta görmedim. Hani arkasına da baktım ama yazıyı mesela görmedim. Çünkü en altta aşırı minik bir şekilde, e, konmuş. <laughs> O yüzden alırken dikkat edin. E, şimdi sayfa yüz altmış ve yüz altmış birde minik bir ana karakter miydi? Ana karakter kız mıydı? Erkek miydi? Çok hatırlamıyorum şu anda da. Mini bir orgazm sahnesini okuduk. Ondan sonra doksan yedi ve dok-, yüz doksan yedi ve yüz doksan sekizde de öpüşme sahnesi vardı. Sonra iki yüz ve iki yüz üç sayfa aralığımızda da yine orgazm sahnesi vardı. Bak sürekli bu karakterler yakınlaşıyor ve bir orgazm sahnesi çıkıyor. Hani sürekli orgazm sahnesi var. Ben anlamadım. Ondan sonra ha bir de şey vardı kitapta. Ee, iki yüz beşinci sayfada şeydi. Ya yatak kırdılar ya da perde falan düştü. Orada bir şey oldu ama tam hatırlayamadım. Ee, bir şey vardı ama o zaman yatak kırdılar diye hatırlıyorum. Ee, iki yüz yirmi altı ve iki yüz otuz üç sahnelerimizde de artık karakterimiz ilişkiye girdi. Bir ilişki sahnelerini okuduk. Orada da ee, buraya kadar okudum. iki yüz otuz dörtten şimdi devam edeceğim. Ha bakalım üç yüz otuza gelebilirim. Umarım yani. Şimdi ben tekrardan okumaya geçiyorum. Evet, şu an sayfa üç yüz otuz üçten sizi selamlıyorum. Çok az kaldı. Ee, bir de bu tek kitaplıymış. Ben bunu sanki ikinci kitabı var diye de görmüştüm ama hani baktım ve bulamadım. Tek kitapmış. Ve az önce, e, çok mutlu oldum. Bunun sanırım filmi varmış. Çok da emin değilim ama şeyde, e, operadaki hayalet, yani İngilizcesi The Phantom of the Opera sanırım. Öyle bir şey yazıyordu ama şu an yanlış telaffuz da etmiş olabilirim. Ve onu izleyeceğim. Yani görsellerine falan baktım ve tam hikayede geçtiği gibi hani, e, şöyle beyaz bir şey var. Maske var. Böyle yüzünün yarısına duruyor böyle adamın. Hani sahneleri falan benziyor ve hani o kadar şey oldum ki, mutlu oldum ki. Ve direkt izleyeceğim.
Direkt izleyeceğim. Yani nasıl bilmiyorum ama buradan bir güncelleme yapmak istedim. Son e, otuz sayfam kaldı. otuz otuz beş sayfam bir şeyim kaldı. Ve ben şok şu an. O yüzden gidiyorum. Evet, kitabımız artık bitti. Yani şöyle öneririm, öneririm kesinlikle. Yani böyle mafyadır, işte smut sahneler okumak istiyorsanız önereceğim bir kitap. Ee, şimdi bir de bunun öncesinde sahneleri söylememişim. Onları da hemen size söyleyeyim ve kitap nasıl bitiyor diye de söyleyeyim. Şimdi en son iki yüz yirmi altı ile iki yüz otuz sahne arasını söylemiştim. Şimdi iki yüz otuz, iki yüz otuz sekizinci sahne mini ilişki bir sahnemiz vardı. Sonra iki yüz yetmiş altıda ana erkek karakterimizin böyle bir el yakma sahnesi oldu ve o sahne ne oluyor olduk hani orada. iki yüz yetmiş sekiz ve iki yüz seksen beş, e, sayfalar arasında böyle işkencelimsi ama işkence olmayan şekilde bir ilişki sahnesi oldu. İşte mumlar falan da anlatıldı. Ay şeydi. E, iki, üç yüz kırk ve üç yüz kırk sekizde de yine bir ilişki sahnemiz vardı. Ve son artık kitabı bitirdiğimizde de ilişki sahnesiyle bitirdik. Mutlu sonla bitti. Yani açıkçası çocuk ya- yapmaya falan çalışıyorlardı. Operanın, operaydı sanırım sahnenin. Orada kimse yokken yaptılar. Sahnede yaptılar yani. Yani o şekilde bitti kitabımız. Güzeldi. Ben beğendim. Ee, on üzerinden yedi sekiz vereyim buna da. Az önce kaç puan verdiğimi hatırlamıyorum. Ee, ama yedi sekize karar kılayım. Ee, güzel dediğim gibi. Ee, öneriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videolarda görüşmek üzere.